Stopaj konusuna gelince bunu biz e, tabii piyasada örtülü faiz indirimi olarak e, yorumlayanlar oldu. Ama bu sonuçta bankacılığın e, Türk lirası fonlama maliyetini arttıran bir durum değil. Dolayısıyla genel olarak genele yayılan bir e, gevşeme ya da azaltan bir mal, bir unsur değil. Yani bir e, faiz e, sıkılaşma ya da gevşeme olarak bunu yorumlamak e, doğru değil. Sadece mevduat fiyatlamalarını etkiliyor. Bu da bizim için ne açıdan önemli? Birincisi e, tabii ki dolarizasyonda ciddi bir düşüş gördük. Türk lirası payısının, payının yüzde altmışlara çıktığını gördük. Bunun devam etmesi önemli. E, bu konuda biz gerekli önlemleri, tedbirleri alıyoruz. Zaten bildiğiniz gibi e, bu konuda makroekonomi, makro ihtiyati düzenlemelerimiz de var. E, bankalar bunlara uymak için e, zaten Türk lirasına geçişi destekleyecek fiyatlamaları yapıyorlar. Beklentilerin, enflasyon beklentilerinin düzelmesiyle birlikte, ki bunu hane halkı tarafında da reel sektörde de artık görüyoruz, daha düşük faizlerle de insanları Türk lirasında kalmaya ikna edebildiklerini düşünüyoruz. Dolayısıyla buradaki stopaj artışının önümüzdeki dönemde e, tekrar dolara, dolarizasyona dönüşünü ya da tekrar bir talepte artışı tetikleyeceğini düşünmüyoruz.